Felis'in aynasından merhabalar. Terazi ve yükselen terazileri 2024 yılında neler bekliyor? İlgili gökyüzü hareketlerinden nasıl faydalanabilirler? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Detaylarıyla ve tarihleriyle birlikte bahsedeceğim. Özellikle krizli ev geçişlerini en rahat nasıl geçirebiliriz? Sağaltım alanından da söz edeceğim. Ajandanıza not etmeyi unutmayın. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Felis'in Aynası Instagram hesabımızı takip edebilir. Danışmanlıklar hakkında bilgi almak için felisastroloji@gmail.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Toplumsal gezegenler olan Satürn ve Jüpiter'le başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Satürn transitleri yoklukla, Jüpiter transitleri varlıkla sınandığımız zamanlar. Satürn geçişini tamamlarken sizden beklenen çalışkanlığı gösterip sorumluluklarınızı yerine getirdiyseniz hediyesi büyük olan bir yönetici gibi çalışır. Jüpiter ise bildiğiniz gibi geçiş yaptığı evde her şeyi fazla fazla veren, konuları büyüten, genişleten nitelikte. İlgili ev alanında keşfeden talepkar yönümüz uyanır. Jüpiter transitini tamamlarken armağan beklemeyiz. Çünkü peşin peşin almışızdır. 2023 Mart ayından bu yana Satürn Balık'ta ve 6. evinizde. Muhtemelen o dönemden bu yana çalışma hayatınız, sağlık durumunuz, günlük rutinleriniz, hizmet alma verme, evcil hayvan, çalışma arkadaşlarınız ve ortamınız üzerinden daraltan, bunaltan deneyimler yaşamış olabilirsiniz. Hiçbir gezegenin bizimle bir derdi olmadığını biliyoruz. Satürn'ün zamanın tekerrür ettiği bu geçişinde size günlük hayatını, alışkanlıklarını düzene sokmanın vakti geldi. İş ortamında, günlük rutinlerinde artan sorumlulukların seni başarıya taşıması için pes etme mesajını veriyor. Mayıs 2025'e kadar da bu devam edecek. O tarihe dek günlük hayatı veya iş ortamını nasıl daha iyi hale getirebilirim sorguları içerisinde olacaksınız. İş yaşamında istikrar, şahıs şirketi açma, sağlığa özen gösterme bakımından çok verimli bir süreç. Disiplinli ve zorluklar karşısında azimli olmanın büyük faydasını göreceksiniz. 6. evinizdeki Satürn balık transitiniz 2025 Mayıs ayına dek iş ortamında disiplin ve çalışkanlığı sergileme, kötü alışkanlıklara son verme bakımından oldukça verimli. Hizmet sektöründeyseniz çok iyi bir seviyeye gelebilirsiniz. Yeni bir rutin oluşturma, evcil hayvan sahiplenme söz konusu olabilir. Çalışma hayatında bir otorite haline gelebilirsiniz. Yeni bir diyet programı sağlığınız için çok iyi olabilir. Bu süreci en rahat geçirmenin anahtarı ise 6. ev temalarınızda zorluk yaşadığınız zaman Akrep Burcu'nun yerleşmiş olduğu ikinci ev konularınızı çalıştırmak olacak. Yani kişisel kazanç, eğitsel ve kültürel birikim, Değer duygusu, beslenme, sahiplenme, sahip olduklarınızla gurur duyma, 6. ev konularına da bir iyileşme, sağaltım getirecektir. Özellikle 2025 Mayıs sonunda Satürn'ün ödevini yerine getirmiş olmanın ödülünü kucaklayabilirsiniz. Bir örnek vermek gerekirse son bir yıllık süreçte iş değiştirdiniz, çok çalıştınız, sorumluluk aldınız. Mayıs 2025 itibariyle Satürn 7. evinize geçerken bu emeğinizin, tecrübenizin karşılığında iş ortamınızda oldukça önemli bir pozisyona gelebilirsiniz. Günlük programı sağlıklı bir dinamiğe oturtmuş olursunuz. 2023 Mayıs itibariyle Jüpiter'in Boğa Burcu geçişiyle birlikte 8. ev konularınız olan partnerinizle ortak kazanımlar, kredi, miras, borç, vergi veya cerrahi operasyon konularında genişleyen, büyüten bir etki içerisine girmiş olabilirsiniz. Bu etkilerin nedenli faydalı olduğu öznel değerlendirmenize göre değişecektir. Çünkü Jüpiter'in buradaki yolculuğu bu konular üzerinden ne kadar sorumluluk aldığınız, nedenle etkin olduğunuz ve bu faaliyetleri gelecek hedeflerinize katkısını keşfetmek üzerinedir. Bu geçiş prim ve ikramiyeleri arttırma, psikolojik sağlamlık, krizli meselelerinden korkmadan çözüme yönelik düşünme isteğinizi arttırırken doğru keşifler yapıyorsanız ciddi bir zenginlik enerjisi çalıştırır. Kimi için ideal donanıma ulaşmak, kimi için cesaret atakları, kimi için yeteneklerini sergilemede iştah artışı, kiminiz içinse psikolojik dönüşüm şeklinde olacaktır. Jüpiter'in 8. ev geçişi 16 Mayıs 2024 tarihine kadar hayatınızı değiştirmenin yolunun hayatta kalım yeteneklerinizi geliştirmek, psikolojik derinliğe inmek, partnere güvenmek, krizleri engel değil sıçrama basamağı olarak görmekten geçtiğini anlamak ve bunu uygulamak açısından çok güzel çalışır. Genel olarak şansınız partner veya ortağınızdan gelir. Ayrıca 8. ev psikolojik dönüşümle de bağlantılı olduğundan ruhunuza iyi gelecek güçlendirici konuşmalardan faydalanabilirsiniz. Geçmiş borçları yapılandırmak açısından da oldukça destekleyici. Jüpiter'in aşırılık, sınır ihlali, dogmatik ısrar yönlerini törpülemek şartıyla sağlıklı olanın bolluğunu yaşayabilirsiniz. 2024 Mayıs ayından itibaren ise Jüpiter İkizler yolculuğuna başlarken 9. ev konularınız olan yurt dışı bağlantılı işler, e-ticaret, atama, vize işleri, eşin akrabaları, akademik hayat, sınavlar, hukuki meseleler ve hayatı yorumlama biçiminizle ilgili gündemler konusundan bir bolluk enerjisine geçişiniz söz konusu olacak. Yıl sonuna dek bu alanlarda aksiyon almanız mümkün. Kişisel gezegenlere baktığımız zaman Mars'ın yıl boyu retrosunun olmadığını görüyoruz. 6 Aralık 2024'te retrograde pozisyonda olacak. Dolayısıyla eylemsellik, yaşam enerjisi, mücadele girişimler açısından Marsyen bir duraklama yok. Önünüze geçmişten gelen bir fırsat çıkmadıkça ekstra enerji, mücadele isteyen işlerinizi de 6 Aralık tarihinden sonraya bırakmamalısınız.
Merkür Nisan 2024'te 7. evinize geçecek. O ay içerisinde eş, ortaklı meseleler, yakın arkadaş veya açık düşmanlarla ilgili attığınız adımlar tekrarlayabilir ya da iptal olabilir. Ancak devamlı olsun istediğiniz işlerinizi başlatabilirsiniz. Örneğin bir konuda danışmanlık almaya karar verdiniz. Seanslara düzenli şekilde katılmak açısından faydalı olabilir. Evlilik veya ortaklık kurmak açısından destekleyici olmaz. Merkür ikinci gerilemesini Ağustos ayında Başak'ta başlatacak, Aslan'a kadar gerileyecek. Tek başınıza izole olarak yapacağınız işler, uyku düzeni, yaratıcılık gerektiren işler ile sosyal çevre, sosyal medya, zam konuşmaları, gelecek planları konularında gözden geçirme, değerlendirme, gerekiyorsa onarma zamanı. O ay içerisinde ilk kez aklınıza gelen bir şeyi hayata geçirmemenizde fayda var. Ayrıca bu konularda geçmişte kaçırdığınız bir fırsatın önünüze yeniden düşmesi de söz konusu olabilir. Merkür 3. gerilemesini Aralık 2024'te Yay burcunda yapacak. İletişim, sözleşme, anlaşma, kısa yolculuklar, kardeşle ilgili gündemler, alım satım, tanışmalar, kısa eğitim programları ve başvurular konularını gözden geçirme zamanı. Ayrıca yine bu dönemde daha öncesinde kaçtığını düşündüğünüz bir fırsat yine önünüze gelebilir, gelirse değerlendirmelisiniz. Venüs yıl boyunca retro konumda olmayacak. 29 Ağustos 23 Eylül arasında burcunuzda transitte olacak. Dolayısıyla görünüm ve imajınızda değişimler yapabileceğiniz bir tarih. Ayrıca hem aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili gündemler, spekülatif yatırımlar hem de yetenekleri parlatma açısından 7 Aralık tarihinden itibaren bir ay boyunca şans rüzgarının arkanızda olduğunun bilinciyle ilgili konularda aksiyon alabilirsiniz. Bildiğiniz gibi ay düğümleri 2023'ün ikinci yarısına doğru Koç terazi aksına geçmişti. 2024 yılı boyunca da güneş ve ay tutulmaları bu aks üzerinde gerçekleşecek. Özellikle 8 Nisan 2024 tarihinde karşı aksınızda gerçekleşen güneş tutulmasıyla 2 Ekim 2024'te yükseleniniz üzerinde gerçekleşen güneş tutulması, ilişkileriniz, ortaklıklarınız, açmayı düşündüğünüz ya da size açılan bir dava, evlilik gündemleriniz üzerinden hayatınızı adeta öncesi ve sonrası şeklinde tanımlayacağınız girişimleriniz için oldukça önemli. Yıl içerisinde ağırlıklı gündem maddelerinizi bu aks belirlemiş olacak. 1-7 aksınız, yani az önce bahsettiğim gibi ben biz aksı konularını burada detaylı şekilde anlatmayacağım. Çünkü ay düğümlerinin Koç terazi aksının geçişiyle ilgili çok detaylı bir videomuz var. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Böylece 2024'teki güneş tutulmalarının ana temalarını da genel hatlarıyla öğrenebilirsiniz. Ki yıl içerisinde zamanı geldikçe detaylı şekilde anlatacağım. Ben bu videoda daha çok kuzey ve güney ay düğümlerinin tetiklendiği belli tarihlerden bahsetmek istiyorum.
Bildiğiniz gibi Kuzey Ay Düğümü yönlü tutulmalarda olduğu gibi Kuzey Ay düğümüne temas eden gezegen transitleri de yeni olanı deneyimlemek, keşfetmek, denemek açısından nispeten fırsat sağlayıcıdır. Buradaki deneyimler bize yabancıdır ancak ufkumuzu açar, yerimizde saymaktan, tekrarlayan yaşam motiflerine kader deyip boynumuzu bükmektense yaşamı dizayn etmenin dualitesini kavratır. Bakalım hangi tarihlerde alışkın olmadığınız neleri deneyimleyeceksiniz? 19 Şubat 2024'te yaralı şifacı olarak bildiğimiz Şiron, Kuzey Ay Düğümü ile Koç burcu'nun 16. derecesinde kavuşacak. Anlaşma, sözleşme, evlilik, partner ilişkileri, ortaklıklarla ilgili bir şifalanma getirecek. Ayrıca bu konularda bir başkasının ruhuna iyi gelecek söylemlerde de bulunabilirsiniz. Her tip ilişkinizle ilgili krizli meseleleri çözmek için güzel bir gün. Ayrıca psikolojik destek almak veya eşle karşılıklı gönül almada söz konusu olabilir. 19 Mart 2024'te iletişim gezegeni Merkür, Kuzey Ay Düğümü ile Koç burcu'nun 15 derecesinde kavuşacak. Yeni bir anlaşmaya imza atmak, uzun süredir düşündüğünüz bir ortaklığa adım atmak, nikah veya ev değişikliği bakımından fırsat veriyor. Ayrıca bu derecede yer alan özgürlük, sevgi, onur, zenginlik, iyi ilişkiler, uyumluluk ve doğa sevgisiyle karakterize Alferas sabit yıldızının da Merkürlü olan kontağı, karlı işbirlikleri veya bir ilişkinin ciddi bir aşamaya taşınması temalarında şans verirken, o günkü gündeminiz üzerinden başkasının baskısı veya manipülasyonu altında kalmadan tek başınıza karar vermenizin önemini işaret ediyor. 4-5 Nisan 2024 tarihinde Güneş bu kez Kuzey Ay Düğümü ile Koç burcunda kavuşacak. Alanında uzman bir kişiden, örneğin bir avukattan, belki muhasebeciden danışmanlık ve görüş alma bakımından çok güzel. Ayrıca bu derecelerde yer alan sabit yıldızın güneşle olan birlikteliği, güçlü kişilerden gelen iyilikler, itibar kazanma ve onurlandırılma açısından büyük destek verecek. 17 Nisan 2024 tarihinde Venüs Kuzey Ay Düğümü ile Koç burcu'nun 15 derecesinde kavuşacak. Yakın bir kadın arkadaşınızın veya partnerinizin desteğini görme, karlı bir sözleşme, bir uzlaşmazlığın çözümü konuları bakımından oldukça güzel. Ayrıca bu derecede yer alan yine Alferas sabit yıldızının Venüs'le olan birlikteliği, şans, sağlıklı işbirlikleri, düzenli bir duruşla iltifatlar alma konusunda size destek verecek. 19-20 Mayıs 2024 tarihinde Mars Kuzey Ay Düğümü ile Koç burcu'nun 15 derecesinde kavuşacak. Eşiniz, partneriniz daha önce hiç cesaret edemediği bir çıkışta bulunabilir. Aynı şekilde siz de karşınızdaki kişiye sert çıkabilirsiniz. Diğer yandan bir anda ortaya çıkan tehditvari bir tutum ya da iddia olabilir. Yıl boyunca genel olarak kimseyle iddiaya girmeyin, kaybedersiniz. Güney Ay Düğümü çünkü sizin yükseleniniz üzerinde, haklılık iddialarında çünkü yanılma payınızı bizim için anlatıyor.
O gün özelinde aynı zamanda ateşli hastalıklara yakalanmamak adına kendinize dikkat etmeniz gereken bir gün. Ne kendinizin ne bir başkasının öfke tuzağına düşmeden içgüdüsel olarak harekete geçmemelisiniz. Bunun yanı sıra bu derecede yer alan sabit yıldızın Mars'la olan birlikteliği, kendi çabalarınızla önemli bir işin üstesinden gelmek, keskin zeka ile enerjiyi doğru kanalize etmek ve rakiplerinizi geride bırakmayı işaret ediyor. Baş ve boyun bölgenize yine o gün dikkat etmeniz gerekecek. Spor yaparken, trafikte veya kesici alet kullanırken de tedbiri elden bırakmayın, acele iş yapmayın. Şimdi Güney Ay Düğümü yönündeki gezegen tetiklemelerine geçmek istiyorum. Güney Ay Düğümü onarmamız onarımı mümkün değilse çürük olanı bırakmamız, elimizde kalan sağlıklı malzemeler nelerse yeni bir anlayışı inşa etmemiz gereken noktaları bize hatırlatır. Kuzey Ay Düğümü nasıl Jüpiter gibi çalışıyorsa Güney Ay düğümünün de Satürn gibi daraltan, sınayan bir enerjide çalıştığını unutmayalım. Güney-kuzey yolculuğunda bir tarafı bırakıp diğer tarafa koşmayacağız tabii ki. Az önce bahsettiğim gibi sağlıklı malzemeyle yenisini inşa da mümkün. Diğer yandan Güney Ay düğümü alışkın olduklarımızla da ilgili olduğu için aşina olduğumuza çekilme eğilimi, dolayısıyla genelde huzursuz eden, kayıplar yaşatan etkileri olabiliyor. Güney Ay düğümü tetiklenmeleri bir durumu, olayı kapatmaya, sonlandırmaya yöneliktir. Yeni başlangıçlar için destekleyici günler değildir. Güney Ay düğümü transitte hangi evdeyse o evin konularına dair en azından sorunlu bakış açısını terk etmemiz gerekir. Güney Ay düğümünün tetiklediği günlerde kayba ve yokluğa çok odaklı oluruz. Bir anlamda yokluk bilincini taşımak, sıkı sıkıya tutunduklarımızın elimizden kayıp gitmesine dolaylı yoldan da yol açabilir. Burada ağzımdan çıkan başıma geldi gibi tılsımlı bir enerjiden bahsetmiyorum. Dilden dökülen bilinç dışını da yönetiyor. O nedenle gitmek istemediğimiz bir yer için yola çıkmadan önce araba anahtarımızı unutuyoruz. Aynı şekilde evde huzursuzluk varsa evin anahtarını almayı unutuyoruz. Aldığım psikoloji üzerine eğitimler ve Jungian okumalarım bunu gösteriyor. Dolayısıyla çok da ezoterik paradigmalarda kaybolmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi bu önemli tarihlere birlikte bakalım. 4 Eylül 2024 tarihinde Venüs Güney Ay düğümüyle Terazi Burcu'nun 6 derecesinde kavuşacak. Birinci evde genel anlamda dışarıya karşı nezaketten yoksun davranabilme ihtimalinizi işaret ediyor. Ayrıca ebeveyni gibi üst soydan gelen yaşlı bir kişiyle tartışmanız da mümkün. Bu kişiye değersiz hissettiren bir davranışınız olabileceği gibi gözünüzden düşmesi de mümkün. Bir seçiminizden vazgeçmek için uygun bir zaman, bir ödeme yapmak için de uygun. Ayrıca genel gelir düzeyi bakımından, şartlar koşullar bakımından yine kendinize güvenmeniz gerekebilir. Dış görünümünüz için gereğinden fazla para harcayabilirsiniz. Üst soydan bir kadın sorun çıkarabilir ve karşınızda yenilgiye uğrayabilir. Diğer yandan bu derecede yer alan Zaniya sabit yıldızının Venüs'le olan birlikteliği bir ilişkinin değerini öğrenmeyi işaret eder.
Bozulmuş ilişkiler kurtarılacak durumdaysa karşı tarafın ciddi gayretini görmeniz gerekecek. Hızlı sosyalleşmeyle de bağlantılı olduğu için sosyalleşme adına da çok para harcayabilirsiniz. Flörtöz bir havada olmanız imajınıza zarar verebilir. Yeni bir gelir elde etme seçeneği karşınıza gelirse iyi düşünmelisiniz. Karlı gibi düşündüğünüz bir kazanç alanına adım atmak veya riske dayalı parasal aktiviteler açısından uygun bir zaman değil. Borç kapatmak için uygun ve yine estetik müdahaleler için uygun olmayan bir zaman. Bu kavuşumu 2023 yılı içerisinde Kasım ayının son günlerinde Terazi Burcu'nun 24 derecesinde yaşamıştık. O döneme bakarak sizi ne gibi bir gündemi beklediğini tespit edebilirsiniz. 29 Eylül 2024 tarihinde Güneş Güney Ay düğümüyle Terazi Burcu'nun 6 derecesinde kavuşacak. Aslında az önce bahsettiğim sorun yaşadığınız kişinin gözden düşme durumunun tam olarak yaşanabileceği bir zaman dilimi. Bazen bir durumu görmezden geliriz ancak 4 Eylül 2024'te fark etmenize rağmen halı altına süpürdükleriniz, belki erteledikleriniz bu tarihte yine karşınıza çıkar. Belki bir özür dileme beklersiniz, gelmeyebilir. Bu elbette ki kötü gidişatla ilişkiler için geçerli. Diğer yandan bu derecede yer alan sabit yıldızın güneşle olan birlikteliği bu kişi ya da kişilerden gelen özür dileme, müzakere yapma ihtiyacını da işaret ediyor. Bu denli alttan almak sizin için yanlış mı, doğru mu? Bu sabit yıldız etkisiyle görebilirsiniz. Ayrıca sizinle duygusal olarak ilgilenen veya para kazandıracağını iddia eden bir kişinin kendisine olduğundan başarılı, sosyal, çalışkan, eğitimli göstermesi mümkün. Dikkatli olmalısınız. Özdeğer veya para kaybetmemek adına özellikle dikkat etmeniz gereken bir gün. Değersiz hissettiren bir kişiyi hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Aynı şekilde siz de bir başkasının böyle hissetmesine sebep olduysanız o da sizi hayatından çıkarabilir. Bu kavuşumun bir benzerini Terazi Burcu'nun 24 derecesinde 17-18 Ekim tarihlerinde yaşamıştık. O döneme bakarak sizin ne gibi bir gündemin beklediğini tespit edebilirsiniz. 30 Eylül 2024 tarihinde Merkür bu kez Güney Ay düğümüyle Terazi Burcu'nun 6 derecesinde kavuşacak. Yine bireysel duruşunuzu korumakla ilgili olarak bir kişiden sert sözler duyma veya size sarf etme ihtimalinizi işaret eder. Ayrıca Güney Ay düğümüyle birlikte olması konu bu tarihe kadar sürüklenip çözülmediyse barışmanın pek olası olmadığını işaret ediyor. Ancak iki taraf da incelikli şekilde bundan sonrası için özellikle sözcük seçimlerinde dikkatli olacağından bahsediyorsa iyi çalışabilir. Elbette ki yalnızca sözel kırgınlıklar, yanlış anlaşılmalar açısından böyle. Daha ciddi problemler konusunda çözümden ziyade tek bir sözle konuyu kestirip kapatmayı ifade ediyor.
Eğer önemli bir görüşme yapacağınız bir günse ufak bir konu tartışmaya dönüşebilir. Avukatlarla görüşme, önemli bir karar vermeye başlangıç yapmak için pek uygun değil. Giyim, konfor, araçla ilgili keyfi harcamalar yapmak için de uygun bir zaman değil. Kıtlık bilincini değil, varlık bilincini çalıştırmalısınız. Diğer yandan birinden kurtulmak istiyorsanız çok güzel bir etkisi var. Bir daha sizi rahatsız etmeyecek şekilde yollarınız ayrılır. Ayrıca kendinizi suçlama ya da tam tersi yüceltme eğiliminiz de varsa size zarar verdiğini düşündüğünüz bu tutumunuza da son verebilirsiniz. Bu tarihte bir seçiminizde yanıldığınızı ortaya koyarsa eğer bu enerjiler hayatınıza hizmet etmeyen o yoldan dönmek faydanıza olacaktır. Köprüden önceki son çıkış gibi düşünün. Bu kavuşumun bir benzerini yine Terazi Burcu'nun 24 derecesinde 17-18 Ekim 2023'te yaşamıştık. O döneme bakarak sizi ne gibi bir gündem beklediğini tespit edebilirsiniz. Güney yönlü tetiklemeler her ne kadar alışkın olduğumuza veda etme şeklinde çalışırken bizi huzursuz etse de bütün alışkanlıkların iyi olmadığını biliyoruz. Bizim için ne büyük bir iyilik olduğunu görmemiz için sadece sıcaklığından uzaklaşmamız gerekir. 2024 yılı boyunca kendinize bir durumun kötü mü, iyi mi olduğuna karar vermek için yeterince zaman verdiğinizden emin olun. Uyarı ve arınma gerektiren tarihlerden de bahsettiğimize göre akışkan enerjilerin olduğu ve hem maddi hem de manevi işleriniz için değerlendirebileceğiniz güzel tarihlerle yıllık yorumumuzu tamamlayalım. Genel anlamda tüm burçlar için iki iyicil olarak tanımlanan Venüs ile Jüpiter'in rahat açı kalıpları yaptığı 28-29 Ocak, 22-23 Mayıs, 14-15 Eylül 2024 tarihleri hayırlı ve iyi niyetli işlerin akabileceği günler. Aşk ve ilişkiler, maddiyat, sağlık, başarı gibi pek çok konu için değerlendirebilirsiniz. Buradaki niyetin etik çerçeveden çıkmaması önemli. Çünkü Jüpiter-Venüs iyicil olarak tanımlansa da gölgesi malefik gezegenlerden bile kötü olabilir. Unutmayın. Sınırlarımızı bilmeliyiz. Yıl boyu yayınlayacağım videolarla zamanın ruhunu birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz. Dilerim sağlıklı, üretken, başarılı, kazançlı, cesaret ve sevgi dolu bir yıl olur. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Güncel gökyüzü hareketlerine ve zamanın ruhuna Felis'in aynasından bakmayı sevdiyseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Hep birlikte zorluklardan yıldızlara.